Beni dinleyin. İyi dinleyin hem de. Bakın. Askeri ara askerler yönetime el koymuş. Biz şu an buradaki trafiği kapattık. Kesinlikle geçişe izin vermeyeceğiz. Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç Beni aç abi. Ben geçerim.
Evet hadi ben de geçiyorum.
Aç abi, ben geçerim.
Ben de geçiyorum. Haydi.
Arabalar, araba, araba,
Arkadaşlar haydi. Evet. Bir insan bir kere ölür, bir kere adam gibi.
Arabayla gidelim abi, arabayla, arabayla.
Ben ölmeye hazırım, gelsinler. Gelin kardeşim, gelin. Korkmayın. Öleceksek öleceğiz, arabalara girin. Girin arabalara. İnsan bir kere ölür, çek beni çek. İnsan bir kere ölür, adam gibi ölür.
Hala ateş devam ediyor. Bir tank top atışı duyduk.
Evet, yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda kara sakal yosunundan bahsedeceğim. Mükemmel bir günde bu videoyu sizin için hazırladım. on beş Temmuz günü gerçekten çok değerli bir gün. Ee, bakmayın böyle siyaset olayları ne kadar dönse de olayın içinde aslında burada gördüğümüz tek bir şey vardı. Türk milletinin ne kadar cesaretli, ne kadar korkusuz, ne kadar güçlü olduğuydu. Yani bir nebze de olsa bunu gördük. Başka ülkelerde böyle bir şey olsaydı muhtemelen kimse sokağa adım bile atamazken bizim milletimiz sokağa çıktı ve canını dişine takarak bu işin üstesinden bir şekilde geldi. Tabii siyaset, siyaset çok ön planda burada. O yüzden çok siyasete girmeden böyle kısaca bu anla alakalı hissettiğim duyguları sizle paylaşmak istedim. Gerçekten çok değerli bir gün. Allah'tan ölenlere rahmet, ailelerine de sabır diliyorum. Keşke olmasaydı ama maalesef ülkede bazı şeylerin yaşanması gerekiyormuş demek ki. Neyse, videomuza geçelim arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Şimdiden keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu akvaryumumuzda biliyorsunuz lanetli bir yosuna bulaşmıştık. Bu yosundan kurtulmak için ışık süresini altı saatten üç saate indirmiştim. Yosundan bir nebze de olsa yani yüzde doksanlık bir kısmından kurtulduk ama maalesef gördüğünüz üzere videoda da şu anda gözüküyor. Şu kısımlarda şu an elimle gösteriyorum bak, şu kısımlarda maalesef arkadaşlar şu arkalarda falan biraz da yakından da göstereceğim birazdan. Şu an kamerada çok net belli olmuyor. Maalesef mikro bitkimiz yani zemin bitkimiz seyrekleşti. Işığı yeterli alamadığı için seyrekleşti. Bundan dolayı arkadaşlar ya ışık yetersiz geliyor. Işık süresini biraz daha arttırmamız gerekiyor. Yani tekrardan beş altı saatlere falan çıkarmamız gerekiyor. Bugün ışık süremizi tekrardan arttıracağız. Çünkü gerçekten kara sakal yosunundan bayağı bir azalmış durumda şu an akvaryumda. Güzel de bir su değişimi yapacağız bu akvaryumda. Zaten suyumuz birazcık buharlaşmış. Bu sıcak havalardan suyun buharlaşmaması zaten çok şaşırtıcı olurdu. Balıkların güncel formlarını göstereceğim. Biliyorsunuz en son yavru formdalardı ama şu anda damızlık olgun boydalar. Bu arada arkadaşlar maalesef çok kötü bir haberim de var size. Benim ya mikrokurt kültürlerime bir sinek dadanmıştı. Çok iğrenç bir larvaları vardı onun. Çok büyüktü yani mikrokurta göre bayağı büyüktü. Ben de o larvaları protein olsun diye balıklara vermiştim ama balıklar onları, ya ufak balıklar onları yemiş, bir şekilde yemişler. Ama bu kurtlar hemen ölmediği için maalesef bunların karınlarını patlatmış. Birkaç tanesi bu şekilde öldü. Ondan dolayı da biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve mikro kurtu süpresini şimdilik ara verdim arkadaşlar. Bıraktım. Zaten lepistesi de bırakacağız. Daha fazla uğraşmayacağım canlı yem üretmeye falan. Başka ilerleyen zamanlarda başka bir akvaryum kurarsak lepisteslerle alakalı lepistes yaparsak o zaman tekrar devam ederiz. Şu anda karideslere odaklanmak istiyorum. Asıl konumuz zaten kanalın isminden de gördüğünüz üzere karidesler bizim konumuz. Şu an karideslerimiz bayağı bir azalmış durumda. Yani maalesef balıklar karideslerin yavrularını tık tık yedikleri için karidesler bayağı bir üremelerinde bayağı bir azalma oldu. Lepistesleri zaten bundan dolayı çıkartacağız. Tabii hemen çıkarmayacağız. Çekilişimizde lepistesleri sahiplendireceğiz. İlk kazanan arkadaşımıza lepistesleri vereceğiz. O şekilde şimdi yakınlaşalım arkadaşlar. Bir de yakınlaşmadan önce size balıklara almış olduğum yemleri göstereceğim. Özel yemler aldım bunlara. Gerçekten kaliteli yemler. Şimdi balıkları verene kadar kaliteli bakacağım. Verdiğimde arkadaş hani aldığında çok sağlıklı bir şekilde alacak. O yüzden arkadaşlar sadece kendimi düşünmüyorum. Sizleri de düşüneceğim burada. Şimdi gelin balıklara almış olduğum yemleri gösterelim. Evet, Tropical'in böyle ismini şu an okuyamayacağım. Benim İngilizce biraz kötü. Böyle güzel bir yemi var arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur ne olduğunu. Bayağı kaliteli duruyordu. O yüzden bunu sipariş vermiştik. Şöyle göstereyim içini de. Pul yem bu. Bayağı böyle proteinsel, vitaminsel, çok güzel içeriği olan bir yem. Bunu kullanacağız. Bundan sipariş verdim daha doğrusu. Bir de arkadaşlar diğer yemi de göstereyim.
Diğer yemimiz de zaten burada. Daha önce de videolarda görmüş olduğunuz bir yem. Spirulina Super Forte tablet. İsmini belki yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. Bu yem gerçekten çok güzel. Ben şu anda zaten bunu videoda da balıklarımıza vereceğim. Siz de izleyeceksiniz bunu. Balıklar buna bayılıyor arkadaşlar. Özellikle lepistesler. Ben sadece lepistes baktığım için şu anda lepisteslerden örnek vereceğim. Lepistesler bu yeme hasta. Bildiğiniz hani buna direkt yapışıyorlar. Bunu da zaten cama yapıştırıyorsunuz ve camda lepistesler, bence moliler, kılıç kuyruklar da falan da çok beğeniyordur bu yemi. Bitkisel bir yem, yosun zaten. Ama güzel de arkadaşlar, doyurucu bir yem. Ve direkt dibe çöküp, yani her yem gibi direkt dibe çöküp balıkların beslenmesini engellemiyor. Cam da tükenene kadar kalıyor. Tükendikten sonra en son aşağı düşüyor. Çok güzel bir yem. Şimdi bunu zaten balıklara verdiğimde tekrar göreceksiniz. Daha önceki videolarda da zaten vermiştim. Ama bu videomuzda da bir kere daha vereceğim bilmeyenler varsa. Hatta şimdi direkt geçelim. Ondan sonra da bir su değişimi yaparız. Gelin güzel bir şekilde bunları balıklarımıza ziyafet çekelim. Şimdi yemimiz burada. Bunu yapıştıracağız cama. Balıklar şu anda bayağı açlar arkadaşlar. O yüzden hızlı davranmaya çalışacağım. Şöyle şuraya koyalım. Evet, bakın nasıl saldırdılar direkt. Şu anda yem yeni yeni ıslandığı için yavaş yavaş suya doğru dağılacak. Balıklar da beslenmeye devam ediyor bu süreçte. Ben şimdi videoyu kayıtta bırakacağım. Hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstereceğim. Yem bitene kadar video kayıtta kalacak. Keyifli seyirler diliyorum. Yem bittikten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, yani yem bitmiyor. Ben çok bekledim, yarım saattir falan bekliyorum yem bitsin diye ama hala yemi bitiremediler, tüketemediler. Tabii bitmek üzere. Bir on on dakikaya falan düşer diye düşünüyorum. Ama onu tabii ki de beklemeyeceğim. Şimdi size akvaryumdaki karideslerden, marideslerden bahsedeceğim. Bu arada bu lepistesler bu yemi yerken karidesler de nasıl saldırıyor görüyorsunuz. Çünkü akvaryumda şu anda başka yiyebilecekleri hiçbir şey yok. Akvaryuma sadece tablet yem yapıştırdım. <laughs> Şu anda herkes ona saldırmış durumda. Bakın Helena Salyangoz bile onun yemenin peşinde şu anda.
Alttan gelmiş yapışmış. Şimdi arkadaşlar bunlar panda lepistes. Bir önceki videomuzda da çekilişle alakalı bahsettiğim lepistesler bunlar. Şu anda çoğunluk dişi burada gördüklerinizde. Çünkü erkeklerin hepsi şurada kafeste. Erkekleri çıkarmıyorum dışarı. Erkekler dişileri rahat bırakmıyor. Maalesef dişilerin ölmesine falan sebep oluyorlar. O yüzden erkekleri kafeste tutuyorum. Zaten bilenler biliyor. Bu arada arkadaşlar bizim karidesler şu anda çok deli bir şekilde. Şöyle göstereyim onları da. Bakın burayı sarmışlar. Yani bunlar da aslında yemin kokusuna gelmişler arkadaşlar. Her yerde deli gibi var neredeyse. Karidesler aslında ne kadar azaldı desem de gene çok fazlalar. Hatta şöyle de zeminde göstermek istiyorum. Şu an zemine düşen yemleri yiyen karides grubu var. Şöyle yakınlaşalım. Çok net çıkmıyor arkadaşlar. Birazdan yakından çekince daha net anlayacaksınız. Burada deli bir gruplaşma var. Bu arada renkler muhteşem. Gelin hatta bir yakınlaşalım oraya. Evet, şu hobide şu karideslerin şu görüntüsüne bayılıyorum. Baksana da sürüye. Şu anda buraya tablet yemeğin artıkları düşüyor bu bölgeye. O yüzden karideslerin hepsi bu bölgede toplanmış durumda. Yani hepsi değil aslında, bir kısmı. Bir kısmı da yukarıda zaten yeme doğru saldırmış durumda. Yani görüyorsunuz çok fazla karidesimiz var gene ama daha fazla olabilirdi. Ve burada maalesef gördüğünüz bu kısımda komple mikra kaplıydı. Etrafta gördüğünüz o yeşil bitkiler her yerdeydi. Ama maalesef ışık süresinden dolayı ve karayosunun musallat olmasından dolayı burada mikra bitkimiz bayağı bir azaldı. Yani bu durumdan da çok gerçekten şikayetçiyim. Şimdi ışık süresini arttıracağız tekrar. Bu ışık süresini azaltmamın sebebi de Mikail abimin tavsiyesiydi. Gerçekten bilgili bir adam, tecrübeli bir adammış. Kara sakal yosunundan kısmen kurtulduk. E, bu yosundan herhalde tamamen kurtulmak mümkün değil. Tamamen kurtulmak için galiba tankı falan bozmamız gerekiyor. Yakında bunu da yaparsam şaşırmayın. Zaten bu tank bayağıdır bu görüntüde ve bu görüntüde gerçekten sıkılmış durumdayım. Hani bir değişse değişiklik olmasını ben de istiyorum. Şöyle akvaryumdan bahsederken bir uzaktan bir akvaryum tekrar göstereyim size. Yani yaklaşık iki yıldır üç yıldır falan bu şekilde bu akvaryum arkadaşlar. Kurduğumdan beri böyle. Bu görüntüyü nasıl değiştirmek istiyorum? Şu yani bu gördüğünüz bütün kısma komple köklü möklü böyle anubiaslı bir akvaryum yapmak istiyorum. Öyle bir akvaryum var kafamda. Ama onu bu akvaryumda yapmak istemedim. Başka büyük bir akvaryum kurup onu o şekilde yapmak istedim ama şu anda başka büyük bir akvaryum alacak gibi durmuyor durum. Aslında kanalımız biraz büyüseydi alabilirdik ama şu anda şu pozisyonda maalesef alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu akvaryumda su değişimi yapacaktık dediğim gibi. Suyumuz zaten biraz buharlaşmış. Ben akvaryumdan su çekerken siz de beni izleyin. Bu akvaryumun su değişimini tamamlayalım. Herkese keyifli seyirler. Balıklar şu an ziyafet çekiyor ama onların ziyafetini bölmek zorundayız. Su değişimi yapmam gerekiyor. Halı saha maçımız var maalesef. Oraya yetişmem gerekiyor. O yüzden seri bir şekilde buradan suyu çekelim. Ardından taze suyunu ekleyelim ve devam edelim.
Evet, görmüş olduğunuz üzere bayağı bir su çektim. Burada nereden baksanız yüzde kırk civarında bir su alındı arkadaşlar. Nereden baksanız bir yüzde kırk civarında su almış oldum. Bu suyu geri taze olarak yerine ekleyeceğim. Bu arada size karidesleri göstermek istiyorum. Karidesler gerçekten mükemmel toplanmışlar. Göstermiştim zaten ama tekrar bir göstermek istiyorum. Ardından su basma işlemimize geçelim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Ben bunlarla ilgilenemememe rağmen bunlar gerçekten çok güzel form yakalamışlar. Nereden baksanız bunlara bir hafta falan bile yem atmadığım oldu. Ama herhangi bir ölüm falan olmamış arkadaşlar. Veya olduysa da çok az olmuştur. Formlarını yine korumuşlar. Renkler renkler muhteşem. Sadece burada bir aylık bir süreçte böyle su değişimi yapmamıştım. O eksik kalmıştı. Ama gene de o boylarına biraz yansımış. Boyları biraz ufak kalmış. Şimdi su değişimlerine tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani haftada iki haftada bir en kötü su değişimleri bu şekilde olacak. Suyu taze suya ekledikten sonra zaten canların formları inanılmaz. Gene yakalayacaklar formlarını. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben yarım saatlik falan videolar yapacaktım en son biliyorsunuz. Hatta yapıyordum da. Ama arkadaşlar baktım ki hani herkes galiba şu an tatilde, izinde, mizinde bir yerde. YouTube'a çok giren olmuyor galiba. O yüzden şu sezonda, şu yaz bitene kadar videoları gene on dakika on beş dakika aralığında tutmayı düşünüyorum. O civarlarda tutacağım. Yani uzun video istemeyin boş boşuna. Gene eski kitlemiz, yani kışın olduğu gibi çok fazla izlenmeye başladığımız zaman tekrar uzun videolar gelecek. Sıkıntı yok o konuda. Bir de farklı içerikler çekmeyi düşünüyorum. Yani farklı farklı akvaryumlar kurmayı düşünüyorum. İnşallah bu kışın böyle bomba bir kış olacak bizim için. Kışın daha çok akvaryumlarla ilgilenebiliyorum. Bunu fark ettim. Ben normalde kışın diyordum ki yazın patlatacağız bu kanalı falan filan yapıyordum da hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Maalesef kötü bir tecrübeyle bunu da test etmiş olduk. Şu anda cehennem gibi bir sıcak var. O yüzden bu beni gerçekten çok engelliyor. Akvaryuma taze suyumuzu basalım. Canlıları çok fazla bekletmeyelim. Ardından arkadaşlar videomuzu sonlandırmaya geçeceğiz. Bir de ışık süremizi azaltmıştık. Onu tekrar eski süresine kavuşturacağım. Bu arada ışık süresini falan nasıl ayarladığımdan falan bahsedeceğim. Videonun sonunda bütün her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Zaten bilen arkadaşlar var ama bilmeyen arkadaşlar için tekrar bir kısa özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar suyu basalım, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, suyu başına kadar doldurdum gördüğünüz üzere. iki yüz litre su alıyor. iki yüz litrenin iki yüz litresi de şu anda akvaryumda. Gerçekten çok fazla su koyduk. Böyle olmasını ben istiyorum aslında, seviyorum. Çünkü şu üstte bir çizgi gözüktüğü zaman benim hoşuma gitmiyor o ya. O yüzden arkadaşlar böyle sonuna kadar başına doldurmak daha güzel gösteriyor akvaryumu. Tabii zaten ne kadar başına doldursan da akvaryumun belli bir seviyesinde kalıyorsun. Şöyle başına kadar da dolduramayız. Taşar çünkü. Evet, akvaryum gayet güzel. Şu ışık süresini ben bir ayarlayayım. Hemen geliyorum. Işık süresini bu arada nasıl ayarladığımı falan merak ediyorsanız arkadaşlar, akıllı bir priz var. Akıllı prizler biliyorsunuz, saatli prizler. Onlar sayesinde ışığımızı ayarlayabiliyoruz. Saatli prizlerle alakalı bir video çekmiştim. O videoyu da istiyorsanız görüntüsünü koyayım. Kapak fotoğrafını falan koyayım. Bu videoya da girerseniz arkadaşlar bu videoda detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi ben süreyi ayarlayıp geliyorum. üç saat yanıyordu. altı saate geri çekeceğim. Bakalım sakal yosunu tekrar bulaşacak mı akvaryuma? Işığı ayarlayayım. Hemen geliyorum.
Evet, ayarı çektim arkadaşlar. Normalde saat sekizde açılıp on ikide kapanıyordu. Şu anda ben aradıktan sonra artık akşam altıda açılıp gece on ikide kapatacak. Yani toplam altı saat mi ediyor? Öyle bir şey açık kalacak. altı saat bence yeterli. Bitkiler için falan yeterli olur. Zaten burada daha önce beş saatte bitkileri yetiştiriyorduk. altı saate çektim onu. Şimdi bakalım bu yosundan inşallah kurtulmuşuzdur. Bu arada mikraların seyrekleşmesine bakmayın. Ben burayı tekrardan mikralarla dolduracağım. Nasıl dolduracağımla alakalı videolar çekerim illaki. Evet, bu şekildeydi. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alayım arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese keyifli hobiler.